Tekrardan hoş geldiniz. Bu videoya başlamadan kısaca söylemek istediğim bir şey var. Ben genel olarak bir oyun kanalıyım. Ne kadar son zamanlarda oyun gizemleri ve teorileri ile ilgili videolar yapsam da geçmişe bakarsanız daha çok oyunlarla ilgili incelemelerim olduğunu görürsünüz. Yani sırf benden gizem videosu bekliyorsanız beklemeyin. Çünkü ben oyunlarla ilgili her türlü video yapmayı seviyorum. Bugün de karşımızda yeni çıkan ve kısaca eleştireceğim bir oyun var. O da The Walking Dead Betrayal. Şu son zamanlarda The Walking Dead'in birçok oyunu duyurulmaya başladı. Mobildeki oyunları saymadan söylersem de bilgisayar ve konsollara iki tane oyun duyuruldu. Bir tanesi zaten bildiğimiz Betrayal. İkincisi ise The Walking Dead Destinies. Destinies adlı oyunun konsepti benim aşırı hoşuma gitti. Çünkü ilk dört sezonun hikayesini kendimizin değiştirebilecek olması çok hoş. Ama oyunun grafikleri hem kötü hem de Türkiye'de bin liradan yüksek bir fiyatı var. Evet. Böyle bir oyundan bahsediyoruz, evet. Büyük bir The Walking Dead fanı olarak ben de gelecek zamanlarda gerçekten büyük bütçeli bir The Walking Dead oyunu görmek istiyorum. Hep bir şey yapmayı deniyorlar ama batırıyorlar. Overkill's The Walking Dead'de de aynısı olmuştu mesela. Oyunun fragmanları aşırı iyiydi ama oyun bildiğin klasik co-op oyunuydu. Sonra serverları kapatıp mağazalardan kaldırdılar zaten. Telltale The Walking Dead serisi kadar iyi bir tane The Walking Dead oyunu görmedik vallahi. Peki The Walking Dead Betrayal o nasıl olmuş? Öncelikle Betrayal'ın tam olarak ne olduğunu çıkışına kadar anlamadım. Benim düşündüğüm Project Zomboid tarzı bir hayatta kalma oyunu olduğuydu. Ama bunun yakından uzaktan pek alakası yok. Betrayal, Town of Salem tarzı oynanışıyla beraber zombi konseptini kullanan bir oyun. Detaylara girmeye başlamadan önce video like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi hemen devam edelim. İlk öncelikle The Walking Dead Betrayal'ın fiyatı yüz doksan altı lira olarak çıktı. Çıkışına özel yüz yetmiş altı lira indirim oldu. Ama siz bu videoyu izledikten sonra büyük ihtimal o indirim bitmiştir. İndirimin yanında da bütün oyunculara üç günlük bedava oynama hakkı tanıdılar. Normalde parayı verip oyunu almayı düşünüyordum ama bu üç günlük bedava oynama süresi gayet iyi oldu. Arkadaşlarımla beraber de dört beş saat boyunca oynama fırsatı bulduk ve böyle bir oyun için yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu oynayışımdan sonra da şunu söyleyebilirim ki iyi ki yüz yetmiş altı lira vermemişim. Çünkü dediğim gibi ben bunun online bir oyun olduğunu Steam mağazasına geldiği anda fark ettim. Project Zomboid gibi bir oyun olsa direkt alırdım ama yapacak bir şey yok. The Walking Dead Betrayal'ı beklentilerimden çok olduğu oyuna göre değerlendirmem lazım. Bir de oyun erken erişimde, haberiniz olsun. Full halinde nasıl olur bilmem. Ben video boyunca erken erişim versiyonu için konuşuyorum. İlk önce oyunda karakterimizi yaratıyoruz. Fazla seçenek olmasa da bu oyun için gayet yeterli. Sonradan oyunun marketinden daha fazla kıyafet alabiliyoruz. Tabi ben oyunun erken erişiminde oynama fırsatı bulduğum için bana hediye olarak oyun bana Rick Grimes'ın kostümünü verdi. Ve ben gururlu bir şekilde Rick Grimes oldum. Oyunda amacımız beş ile sekiz kişi arasındaki oyuncu grubumuzda hayatta kalmak ve kendi base'imizde eşya toplayarak bazı görevleri tamamlamak ve en sonunda zombi sürüsü gelmeden kaçabilmek. Bir turun süresi otuz dakika falan sürüyor. Oyunda birçok bina bulunuyor ve yapmamız gereken base'ten çıkıp bir tarafta zombilere yem olmamaya çalışırken diğer tarafta eşyaları aramamız gerekiyor.
Eşya ararken lootlanabiliyoruz ve silah gibi işe yarayacak şeyler bulabiliyoruz. Craft edebilecek eşyalar da buluyoruz. Craft sisteminde silah, gerekli eşyalar falan yapabiliyoruz. Bir yandan base'te yiyecek bir şey hazırlamamız gerekiyor ki açlıktan ölmeyelim. Tabi bunlar olurken aramızda olan bir hain de bizi durdurmaya çalışıyor. Hain oyuncular arasında geziyor ve onun amacı da bizim yaptığımız görevleri engellemek ve herkesi öldürmek. Hain rolü dışında diğer hayatta kalanların da özel rolleri oluyor. Ama bence bu roller hiçbir şeyi etkilemiyor. Hain bile oyunu tam olarak etkilemiyor aslında. Ben bu rol olayının oyunda düzgün yapıldığını düşünmüyorum. Eğer troll bir oyuncuya denk gelirseniz zaten direkt herkesi vurup oyunu bozabiliyor. Hainin de yapabileceği şeylerin sınırı gerçekten düşük. Oyunun en büyük sıkıntısı da bu işte. Yapmaya çalıştığı şey yapamıyor. Haini ve rolleri düzgün ayarlayamıyor tam olarak. Tabii ki bu oyuncuya da bağlı biraz. Hani Among Us'taki hain gerilimi yok bu oyunda. Among Us'ta impostor aramızda olduğu için insanlara güvenmiyor ve tedirgin oluyorduk. Bu oyunda hainin herhangi bir tehditkar bir yanı var gibi hissedemedim. Bu konu üzerinde çok durdum çünkü adı üstünde. Oyunun ismi Betrayal, yani ihanet. Bunun üzerine detaylı bir oyun olması gerekirdi. Bunun yanında haritadaki zombilerin de pek özelliği yok. Kolay ölüyorlar ama sürü halinde olurlarsa sıkıntı olabiliyor. Oyunda komik bir şekilde en çok beğendiğim özellik de öldükten sonra karakterimizin zombiye dönüşmesi ve onu kontrol edebilmemiz. Bence bu çok mantıklı olmuş. Öldüğümüzde insanları izleyip sıkılmak yerine zombi olarak insan takımına saldırabiliyorsunuz. Oyunun grafikleri ise kötü. Direkt bedava modeller kullanılmış gibi duruyor. Öyle mi bilmiyorum ama ben ona benzettim. Optimizasyon ise fena değil. O kadar kötü bir durum hissetmedim. O kadar zombiye rağmen akıcı oynanabiliyordu oyun. Ama arada nadir olsa da donmalar oluyordu. Bu arada bahsetmedim de demeyin. Bu oyun yapan kişiler geçmişte Project Winter adındaki bir oyunu yapmış kişiler. Ben oyunu oynamadım ama arkadaşım Project Winter ile The Walking Dead Betrayal'ın birbirine çok benzediğini, hatta oyunun direkt Project Winter'ın zombili hali olduğunu söyledi. Bilmiyorum, oynamadım. Ve bu kadar. Çok düz bir inceleme oldu biliyorum ama oyun ile ilgili anlatacak başka bir şey bulamıyorum. Potansiyeli olan ama o potansiyeli pek kullanamayan bir oyun bence. Ben pek beğenmedim ama arkadaşlarınızla oynamak istediğiniz bir oyun arıyorsanız bakabilirsiniz. Tabii sekiz tane arkadaşınıza da yüz doksan altı T L'ye bu oyunu aldırabilir misiniz? Bilmem. Orası size kalmış. Umarım bir gün büyük bütçeli ve iyi gözüken bir The Walking Dead oyunu görme fırsatımız olur. Ya da umarım Telltale'ın yaptığı yeni bir The Walking Dead oyunu görürüz. Bana onlar değil bunlar lazım. O zaman bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.